Bir günde Kur'an-ı Kerim'i baştan sona hatmetmek ve bunu her gün yapmak veya her gün oruç tutmak. Kulağa nasıl geliyor? Böyle birisi olabilir mi? Evet, böyle birisi var. Sahabeden Abdullah İbni Amr radıyallahu anh bunu yapıyor. Diyor ki ben Kur'an'ı her gece baştan sona okurdum. Resulullah aleyhissalatü vesselam'a durumu izah ediyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam cevap veriyor. Baştan sona ayda bir oku. Her gece namaz kılıp her gün oruç tutan aynı sahabesine Resulullah aleyhissalatü vesselam öyle yaparsan muhakkak gözlerin zayıflar, nefsin çöker, nefsinin hakkı olduğu gibi ailenin de hakkı vardır. Bazen oruç tut, bazen tutma. Hem namazını kıl hem de uyu diyerek Efendimiz aleyhissalatü vesselam itidal yani denge dersi veriyor. Tabi burada bahsettiğimiz oruç nafile oruç bu arada. Hani bir söz var ya, ifrat, aşırıcılık tefriti doğurur. İfrat var, tefrit var, bir de istikamet, itidal var. İşte Resulullah aleyhissalatü vesselam bize itidalin yolunu tarif etmiş. Ama bazen şeytan sağdan yaklaşır, der ki dünya boş, daha fazla Kur'an-ı Kerim okumamız lazım. Günde yirmi üç yüz okuyalım, bütün gün namaz kılalım, her gün oruç tutalım. Şeytanın seni bunu yönlendirmesindeki amaç ne? İfrattan tefrite düşmen. Ya tamam, günde yirmi cüz Kur'an okuyacaksın da daha sonra o yorgunlukla, o psikolojiyle öyle bir hale geleceksin ki yirmiden sıfıra düşeceksin. Şeytan bu yüzden günde yirmi cüz okumanı istiyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ifrat ehli olmamamızı söylüyor. Yani her gün oruç tutma, yani her gün yirmi cüz Kur'an-ı Kerim okuma ama bir de işin tefrit boyutu var. Oraya da girmememiz lazım değil mi? Yani sen Kur'an-ı Kerim'in kapağını günde bir defa bile açmıyorsan da bu sefer de Allah muhafaza tefrite düşebiliyorsun. İstikamet üzere olmamız lazım.